Tankımız var. Onu sergiliyoruz.
on dördüncü Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İ D E F iki bin on dokuz, savunma sanayi konusunda hedef büyüten Türk yatırımcıların ve pazar aktörlerinin en önemsedikleri fuarların başında geliyor. Türk savunma sistemine dair ürünlerin adeta görücüye çıktığı o fuar İstanbul'da çok önemli kesimleri bir araya getiriyor. Bursa Uzay ve Havacılık Şirketi'ni kurarak Alman uçak firması Aquila'yı satın alıp geliştiren ve Türkiye'nin yerli uçağını üretmeyi hedefleyen Bursalı iş insanı Celal Gökçen'e Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan destek geldi. Son olarak Almanya'da düzenlenen tasarım yarışmasında son on yılın en mükemmel tasarımlı uçak ödülünü alan Türk Kartalı AQUILA, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakın markajındaydı. Fuarda standları gezen Erdoğan, Aquila'yı yakından inceledi. Firma yetkililerinden bilgiler aldı. İlk sorduğu soru uçağın nerede üretildiği oldu. Eğitim uçağı olması yönüyle Erdoğan'ın dikkatini çeken AQUILA, yerli uçak üretimi noktasında en iyi Türk vitrini olmaya aday. Firma sahibi Celal Gökçen'in kısaca hedefini açıkladığı o ayaküstü görüşmede AQUILA Erdoğan'ın dikkatini çekti. Görüntüsüyle de hem Erdoğan'ın hem de devletin zirvesinin aklına kazınan AQUILA için Erdoğan sorularının ardından Celal Gökçen'e tebriklerini iletti ve başarılarının devamını diledi.